Yaklaş kamera. Şu kapının vidalarını göster. Herhangi bir anahtar izi, ayar vesaire görüyor musunuz? Ben görmüyorum. Siz görüyor musunuz? Yok bir şey değil mi? Şimdi
Kesinlikle yok.
aracın kapısının alt taraftaki megesine bak. Bakıyorum. Megesi de orijinal. Kapıda herhangi bir sök tak yok. Ama artık her kim yapmışsa diyecek laf bulamıyorum. Çoğu zaman kızıyoruz. Görüyor musun? Çizmiş adam. Orayı çizmiş adam bak. Kapıda hiç sök tak yok. Ayar yok. Anahtar izi yok. Yani adam bu kadar cahil. Bir kafa çalışmıyor. Çok mu astarı görmek istiyorsun? Göster şimdi bak. Şurada elimde bir plastik mantar kapak var. Şuradan bunu sökersin. Feneri tutarsın içine. Astar rengini orada görürsün. Bu kadar basit. Boşu boşuna millet arabasına zarar vermeyin.
Bak burayı da çizmişler. Bak şurayı çizmiş.
Yine aynı arka kapıyı da çizmişler. Göster burayı. Görüyor musun şurayı? Çizmişler.
Yani aslında burayı söküp bakacak iç astarına, megeslerine.
Kapının içini görmek istiyorsan şu plastik mantar kapağı aç. Bak.